Feride Hanım. Affedersiniz, korkuttum mu sizi? Telefonunuz var adliyeden.
Efendim?
Feride, sana çok önemli bir şey söylemem gerek. Nazif Kara dosyası ile ilgili çok mühim bir şey öğrendim.
Bunun için mi aradın?
Evet. Feride, duyuyor musun beni? Alo.
Yarın adliyede konuşuruz. İyi geceler.
Peki. İyi geceler Feride.
Sensiz saadet neymiş? Tatmadım bilemem ki. Alnımın yazısıydın, ne yapsam silemem ki. Sensiz saadet neymiş? Tatmadım bilemem ki. Alnımın yazısıydın, ne yapsam silemem ki. Seni uzaktan sevmek aşkların en güzeli.
Alıştım hasretine. Gel desen gelemem ki. Seni uzaktan sevmek aşkların en güzeli. Alıştım hasretine. Gel desen gelemem ki. Seni uzaktan sevmek aşkların en güzeli. Alıştım hasretine. Gel desen, gel desen, gel desen, gelemem ki.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Hale bak. Melih. Melih. Ne bu rezillik, leş gibi içki kokuyorsun. Ne vardı bu kadar içecek? He? Ya Neşe seni böyle görse? Nedir bu lakaytlık?
Sen de yükleneceksin değil mi? Sen de bağırıp çağırıp beni suçlayacaksın. Doğru. Ne de olsa işin ucu senin davana dokunuyor.
Ne saçmalıyorsun Melih sen?
Gazeteden haberin yok mu? Nazif Kara'nın manşetten nasıl ifşa edildiğinden haberin yok mu? Cidden yok mu?
Hayır, yok. Turgut okumuş röportajı, çok güzel olmuş dedi. Ben almak istedim ama kalmamıştı. Sen eve getirirsin diye düşündüm. Melih ne oldu, sen memnundun haberden?
Bak. Bir Melih Şadoğlu röportajı.
Haberi ters yüz etmişler. Manşetinden tüm cümlelerine kadar. Nazif Kara'nın söylediklerinin tam tersini basmışlar.
Neden peki?
Benimki ilginç değilmiş. Millet masum bir insanın değil, azılı bir katilin hikayesini dinlemeyi tercih edermiş.
Allah Allah, böyle anlamsız şey olur mu? Kim ne hakla yapar bunu ya?
Bilmiyorum. Herkes topu birbirine atıyor. Kimse mesuliyeti almıyor anlayacağın. Benim iyiliğim için yapmışlar. Adımı parlatmışlar. Sönük bir haberden kurtarmışlar beni. O adam inanmıştı bana. Ben de ona. Abla bunun hiç kıymeti yok mu? Bu, bu değerli bir şey değil mi? Şimdi bu adam bu gazeteyi okuduğunda ne düşünecek? Ulan adam başında bin tane bela var zaten. Bir pislik de ben atmış oldum. Ben nasıl yaşayacağım bu alçaklıkla?
Melih, hemen istifa edeceksin ve bu kepazeliğe ortak olmayacaksın.
Ben bir duş alayım. Neşe beni böyle görmesin.
Melih, ablacığım, senin kalemin çok kuvvetli. Yalnızca kendine güvenmen gerekiyor. Ayrıl bu işten. Zaten bu şartlar altında sen istediğin gazeteciliği de yapamazsın. Bugün sana bunu yapan, yarın kalemini de satmanı ister.
Yapamam abla. Yapamam.
Neden? Başka gazete mi yok sana çalışacak?
Abla, bilmediğin şeyler var. Sana anlatamayacağım şeyler. Ne olur sorma. Yapamam.
Melih, böyle çekip gidemezsin sen. Bilmediklerim ne? Babamla küsmenizin sebebi bu mu? Ha? Anlatacaksın bana Melih. Ablacığım, ben senin en yakının değil miyim? Ha? Ne olur uzaklaştırma kendini benden.
İşte tam bu yüzden anlatamıyorum. Benden uzaklaşma diye.
Dosyalarınız masanızda hazır Feride Hanım. Sabah kahvenizi de söyledim. Birazdan getirirler. Benden başka bir isteğiniz var mı?
Hayır Bahar'cığım, teşekkür ederim. Bahar. Salih Bey geldi mi?
Ee, yok, henüz gelmedi. Ee, lakin yoldadır zannımca. Şimdi otobüsler falan az ya Feride Hanım. Bir yerden bir yere gitmek zor oluyor tabii. E, koca İstanbul. Ay şimdi böyle bakalım elli sene sonra nasıl olacak?
Bahar. Tamam anladım.
Alo. İyi sabahlar. Feride Şadoğlu ben. Çetin Bey'le görüşmem mümkün mü acaba? Tabii bekliyorum.
Tamam, bağlayın hemen. Ferideciğim nasılsın?
Teşekkür ederim Çetin Bey. Sizler nasılsınız?
E, sesini duyduk, daha iyi olduk.
Ee, ziyadesiyle meşgulsünüz biliyorum. Çok fazla vaktinizi almayacağım. Lakin Melih'in haberi değiştirilmiş. Bundan haberiniz var mı sizin?
E aşk olsun yani Hakim Hanım. Siz şimdi beni gazeteme karşı alakasızlıkla mı itham ediyorsunuz? En arka sayfadaki ufacık bir ilan dahi benden habersiz konulamaz. Elbette manşetten haberim var.
Hı. Ee, o vakit haberin değiştirilmesine onay verdiniz. Peki bunun nedenini öğrenebilir miyim?
Siz şimdi bunu bir hakim olarak mı soruyorsunuz yoksa bir aile dostumun kızı olarak mı?
Sıradan bir vatandaş olarak soruyorum Çetin Bey. Bir haberin neden çarpıtıldığını öğrenmek istiyorum.
E, affedersiniz hakim hanım. Eğer yanılıyorsam beni düzeltin lütfen. Bu Nazif Kara suçüstü yapılmış bir katil değil mi? Yani siz de dahil olmak üzere herkes onun suçlu olduğuna inanmıyor mu?
Çetin Bey, e, benim sorum bu değildi. Merakım haberin neden değiştirildiği. Sonuçta devam eden bir dava var ve siz bu haberinizle bu davaya zarar veriyorsunuz. Ayrıca henüz suçu kanıtlanmamış bir insana hedef gösteriyorsunuz.
E Melih genç, tecrübesiz bir muhabir. Onun hisleri mantığını aşmış. Biz de müdahale ettik. Yani niyetimiz asla davayı kötü etkilemek değil. Ya biz, biz hukukun üstünlüğüne inanmış bir gazeteyiz. Eğer böyle algılanırsa çok üzülürüm. Yani biz her daim işbirliğine hazırız. E Melih içinse üzülmeyin. Melih iyi bir gazeteci olacak ama tabii bu iş düşe kalka olacak. Yani Nazif Kara onun ilk işi değil. Yani son işi de değil.
Çetin Bey, siz bu söylediklerinizle kendinizi haklı görüyor olabilirsiniz ama ben size hak vermiyorum, kusura bakmayın. Sonuçta üzerinde oynanmış bir haber bu. Ayrıca Nazif Kara'nın da beyanları çarpıtılmış. Benim nazarımda hakikatin katlidir bu. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. İyi günler.
Size de hakim hanım. Babanıza selamlar, saygılar.
Alo, ee, Sayın Bakanım, müsait misiniz?
Girin.
Geciktim, özür dilerim.
Mühim değil. Başka bir şey yoksa çalışmam gerekmekte.
Feride, lütfen dinle. Sadece dinle. En azından bir kere olsun açıklama yapmama izin ver. Dün gece gözüme uyku girmedi. Sana ne söyleyeceğimi düşündüm. Bazı şeylerin tesellisi de telafisi de olmuyor. Dün gelen kız Ayten, sana nişanlım olduğunu söylemiş. Aslında o yüzük hiç takılmadı. Sözlüydük. Ama bitti, ayrıldık. Ben, ben sana... Ben seni öptüğümde...
Lütfen Salih Bey. Ben bu konuyu artık sizinle daha fazla konuşmak istemiyorum. Aramızda olanlar, daha doğrusu olduğunu sandığımız o yakınlık, farz edin ki hiç olmadı. Ben hepsini unuttum. Siz de unutun. Varsayın, buraya daha yeni geldiniz. Biz birbirimizi daha yeni tanımaya başlıyoruz. Sadece mesai zorunluluğu olan iki çalışma arkadaşıyız. Birbirimizle alakamız bu kadar olsun.
Unut deyince gönül susuyor mu Hakim Hanım?
Bazen hakikatle rüyalar birbirine karışır Salih Bey. Benim için de öyle oldu. Ama ben bu sabah uyandım. Lütfen çıkar mısınız?
Aa, Salih? Neden orada öyle duruyorsun? Kötü bir şey mi oldu? İçeri girmenle çıkman bir olmuş.
Feride Hanım, size işle ilgili önemli bir bilgi vermem gerekiyor. Nazif Kara davası ile ilgili.
Buyurun, dinliyorum Salih Bey.
Feride Hanım, Yasin komiserle görüşmeniz beyhude. Benim size anlattıklarımı anlatmayacaktır.
Ben kendisinin hususi durumunu anlıyorum. O da aynen sizin gibi. Muhtemelen birbirinizi de o yüzden tanıyorsunuz herhalde. Yoksa bu bilgiyi size başka türlü veremezdi. Hoş Yasin Bey'i çağırdığımda birbirinizi tanımıyormuş gibi yaptınız ama... O gün bu yüzden adliyeden kaçtınız demek. Bir mesleğiniz olduğuna göre avukatlık görüşmesine gittiğinizde yalandı. Yasin Bey'le birbirinizi görmemeniz gerekiyordu, değil mi? Şimdi ne değişti? Pardon, beni ilgilendirmez tabii.
Benim sözüme hiç mi itimadın kalmadı? Yasin'le görüşüp konuşma isteğim bu yüzden mi?
Bu yüzden beni suçlayamazsınız herhalde, değil mi Salih Bey?
Yasin tanıklık yapmayacak. Yapamaz zaten. Bence vakit kaybetmeyelim. Bulduğumuz ipucunun peşine düşelim, araştıralım.
Bunu benim yüzüme de söylesin komiser bey. Ondan sonra düşünürüz.
Pekala hakim hanım.
Salih Bey, ben kendi aracımla gideyim. Siz kendiniz gelin lütfen. Böylesi daha iyi olur.
Hiç telaşa gerek yok ablam. Biz haklıyız. Bu yüzden buradayız. Ne sorarlarsa en doğrusunu anlatmak yeter.
Anlattıklarının hepsini aklıma yazdım. Sen de endişelenme artık. Ha, yalnız bir şey konuşmadık. Eğer Mahir'le karşılaşırsam o zaman nasıl davranmalıyım? Oğlumu zor duruma sokmak istemem.
Göz göze gelmemeye çalış yeter. Hani bir laf vardır, gözler yalan söylemez diye. Mahkeme kürsüsünde de en geçerli laf budur. Hadi ablam buyur.
Tamam. İyi günler.
İyi günler.
Komiser Yasin odası neresi acaba?
Hemen şurası.
Teşekkür ederim. İyi mesailer. Hakim Feride Şadoğlu ben. Yasin Bey içeride mi?
Evet, buyurun.
Gir.
Kolay gelsin.
Hakim Hanım. Hangi rüzgar attı sizi buraya? Buyurun.
Salih Bey sizin bir takım şeyler bildiğinizi söyledi.
Ne konuda?
Nazif Kara dosyası ile ilgili bazı delillerin değiştiğine şahit olmuşsunuz.
Allah Allah.
Yani?
Yani Salih avukat şaşırmış olacak. Böyle bir konu geçmedi aramızda. Benden bahsettiğine emin misiniz? Yanlış istihbarat almış olmayasınız.
Yasin Bey, tam olarak çekinceniz nedir bilmiyorum ama en azından şifaen konuşabiliriz.
Hakim Hanım, konuşacak, anlatacak bir şeyim olsa anlatırım. Benim işim bu, polisim ben.
Anladım. Ben sizi daha fazla meşgul etmeyeyim o zaman. İyi mesailer. İyi günler. Yanlış istihbarat dedi komiser bey.
Feride Hanım, beş dakika bekleyin lütfen.
Vazgeçmeyeceksin değil mi?
Senden vazgeçmem, babamdan vazgeçmem demek. Bir aile olmaktan vazgeçmem demek. Hepimizin kolunun kanadının kırılması demek. Yasin, bana yardım et. Sana söz veriyorum, başına bela açmayacağım. Başka da bir şey istemeyeceğim. Yeter ki bildiklerini Feride'ye anlat. Feride dur. Feride Hanım, lütfen.
Salih Bey, başından beri ısrar ettiğiniz gibi her şey Serra Aşık'ta kilitleniyor. Siz şahitlik konusunda hala kararlı mısınız?
Serra Ayşe duruşmaya çağırmak daha doğru olmaz mı?
Paris'te. Haber gönderip çağırtmamız haftalar sürebilir. Mahkeme yarın değil ondan sonraki gün. Hemen çağrı havale ettirip bir sonraki duruşmaya çağırtmamız gerek. Yasin Bey, bir şey sormak istiyorum. Sizce tüm bunları bir kalem memuru yapmış olabilir mi? Ya da bir fikriniz, bir ihtimaliniz var mı?
Vallahi memur mu hakim mi bilmiyorum ama kafası çok çalışan biri, o kesin.
Anladım. Teşekkürler. Görevinizi tehlikeye atıp bize yardımcı olduğunuz için. Temin ettiğim gibi her şey üçümüzün arasında kalacak.
Yine ayrı gideceğiz sanırım. Bundan sonra böyle olacak. Öyle mi?
Böylesi daha münasip. Sakın Feride, sakın, sakın bakma, sakın.
Aralar bozuk ha.
Bu iyiliğini unutmayacağım.
Unutturmam.